Merhaba değerli öğretmenim. Eğitimin ekonomik temellerinden sonra sırada ne var? Eğitimin politik yani siyasi temeli. Şunu sorabilirsin. Hocam ya hani kışlaya, camiye, okula siyaseti sokmayacaktık. Öyle değil değerli öğretmenlerim. Benim okullarımda hangi dersin okunacağına kim karar veriyor? Siyaset. Hangi sınıflarda hangi derslerin okutulacağına kim karar veriyor? Siyasi güç. Şu anda öğretmen alımında hangi branşlara öncelik verileceğini, hangilerine öncelik verilmeyeceğine kim karar veriyor? Siyasi güç. Eğitimin hangi yaşta başlayacağını, hangi yaşta biteceğini, hangi kurumların açılacağını, hangi kurumlara kimlerin, hangi yeteneklere sahip kişilerin atılacağına kim karar veriyor? Siyasi güç. O zaman ne yapamayız biz? Eğitimle siyaseti birbirinden ayıramayız. Bu yüzden ne diyoruz? Siyaset eğitimin üzerinde etkilidir. Olmaması gerekir mi? Evet ama yapacak bir şey yok. Etkilidir. Peki biz bunu nerede görürüz? Nasıl görürüz? Şimdi değerli öğretmenlerim, ne dedik biz eğitimi tanımlarken? Kasıtlı istendik davranış değiştirme sürecidir dedik. Devlet ne yapıyor? İstendik bir şekilde, kasıtlı bir şekilde var olan kültürü vatandaşlarına empoze ediyor mu? Ediyor. Neyle bunu televizyonlar aracılığıyla yapmıyor ya. Ne aracılığıyla yapıyor? Okullar, müfredatlar, dersler aracılığıyla ne yapıyor? Bu kasıtlı kültürleme, kasıtlı davranış değiştirme sürecini gerçekleştiriyor. Dolayısıyla istesen de istemesen de, sevsen de sevmesen de eğitimde siyaset nedir? Doğal bir ilişki halindedir. Peki biz bunu nasıl görürüz? Nerelerde görürüz? Bir, öğretim programlarında görürüz değerli öğretmenlerim. Bakın Türkiye'de öğretim programları ilgili köklü değişiklikler oldu. 62 programı var, taslak olarak hazırlandı. 68 var. Sonra 98'de var, 2005'te var. Şu anda 2024'te programlar tekrardan güncellendi, değiştirildi. Ne var? Hemen bak. 60 ihtilal oldu, müfredat değiştirdi. 80 ihtilal oldu, müfredata müdahale edildi. 28 Şubat oldu, müfredata müdahale edildi. Güç değişti. 2005'te siyaset değişti. Ne yaptı? Programlara müdahale etti. Dolayısıyla programlar aracılığıyla devlet ne yapar? Kasıtlı kültürleme, kasıtlı davranış değiştirme sürecini yansıtır. Yani ne yapar? Siyasetin etkisini okullarda gösterir. Ki şöyle değerli öğretmenim, bir dönemler bizim öğretim programları, edebiyat kitaplarımızda Mem Uzin'den bahsederdi. Mem Uzin nedir? İlk Kürtçe mesneviydi. Ondan sonra ne yaptı? Bir dönem geldi Nihal Atsız'ın Bozkurtların Ölümü kitabı, eseri ne oldu? Yapma Destanlar bölümünde yer aldı. Biz buradan doğrudan neyi görüyoruz? Siyasetin eğitim üzerindeki etkisini görmekteyiz. Birincisi bu. İki, bak ne var? Zorunlu eğitim yaşı. Kim karar veriyor buna? Siyasi güç karar veriyor.
Yarın bakmışsınız der ki kardeşim şu anda ne var? 4-4-4 modeli var. Yarın der ki ben ne yapacağım? 6-3-3 yapacağım diyebilir. 6'da der ki ilkokulları 5'e indireceğim, 5 yıla çıkartacağım, ana sınıfını mecbur edeceğim der. Niye? Çünkü önceden ilkokullar 5 yıldı, 4 yıla düşürüldü. Belki 3 yıla düşürecek, belki 6 yıla çıkartacak. Ana sınıfları zorunlu hale gelecek. Belki diyecek ana sınıfları komple kapatıyorum diyecek. Bir bakıyorsun bir bakan çıkıyor diyor ki psikolojik danışma rehber her okulda bulunmalıdır diyor. Bazısı diyor ki özel eğitim önem verilmelidir diyor. Dolayısıyla devlet ne yapıyor? Siyasi güç istihdama, istihdamın sayısına karar veriyor. O yüzden eğitimle siyaset arasında ne vardır? İlişki vardır. Başka hangi derslerin okutulacağına, hangi sınıftan başlanacağına kim karar veriyor? Devlet, devlet dediğinde siyasi güç. Dolayısıyla derslerin içeriklerine varana kadar, ders sürelerine varana kadar neyle belirleniyor? Siyasi güçle belirleniyor. O yüzden ne diyoruz biz? Kasıtlı bir davranış değiştirme süreci olan, kasıtlı bir kültürleme süreci olan eğitim devlet eliyle yapıldığı için ne yapmaktadır? Doğrudan siyasetin etkisi vardır diyoruz. Biz bunu en iyi nerede görürüz? 1739 sayılı Milli Eğitimin Temel Kanunu'nda görürüz. Ne der orada bakın. Türk milletinin bütün fertlerine, bak altını çiziyoruz, bütün fertlerinin. Bir, Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı, Atatürk milliyetçiliği etrafında birleşen, milli ahlaki ve evrensel değerleri benimseyen, bak devam ediyor. Ailesini, vatanını, milletini seven, Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı görev ve sorumluluklarını bilen ve bunları davranış haline getirmiş bireyler yetiştirmek esastır diyor. Aha da sana siyasi temelin bağıra bağıra ortaya çıktığı yer. Peki siyasi temeli biz nerede görüyoruz? Bak, var olan sistemi koruyacak bireyler yetiştir dedik ya. Kasıtlı istendik davranış değiştirme süreci. İstediğini değiştiriyor, istediğini değiştirmiyor. İstediğinin filizlenmesine müsaade ediyor. İstemediğinin bastığına basıp eziyor, büyümesine izin vermiyor. Liderleri yetiştirecek. Buna göre liderler yetiştirecek ve toplumsal gelişmeyi ve değişmeyi sağlayacak bireyler yetiştirmek siyasi temellerin görevleri içerisinde yer almaktadır diyoruz. Peki siyasal rejime göre öğretmenlerin öğretme şekli, devletin eğitime bakma şekli değişir mi? Evet. Bakın, otoriter bir devletle, otoriter bir siyasetle, demokratik bir siyaset veya liberal politikalarla neoliberal politikaları belirlemiş veya postmodern yaklaşımı belirlemiş bir siyasetin ders işleme şekli, okula bakma şekli, öğretmene bakma şekli nedir? Birbirlerinden farklıdır. Bakın, otoriter rejimler ne vardır? Merkezcidir. Ben sizin babanızım, ben ne dersem o olur der. Ama Demokratik rejimlerde ne yapar? Daha çok katılımcı ve çoğulcu bir anlayış. Yerelliğe de önem verilebilmektedir. Diğer paydaşların ne düşündüğüne sorulur. Öğretmenin ne düşündüğüne sorulabilir mesela. Devam ediyoruz. 2. Otoriter rejimlerde tek tip insan yetiştirmek istenirken demokratik rejimlerde ne ister? Daha çoklu bireysel farklılıklara dikkat eden kişiler yetiştirmesi istenir. Otoriter rejimler itaat esas alırken demokratik rejimler neyi? Eleştirel düşünmeyi, sorgulamayı esas alır. Müfredat programda ne yapar? Propaganda aracı olarak kullanılır ve ne yapılır? Empoze edilir. Demokratik rejimlerde ise daha çok ne yapılır? Yerelde öğretmenlerin isteğine göre ne yapılabilmektedir? Bırakılabilmektedir. Bununla ilgili değerli öğretmenlerim, şöyle geçiyorum. Bununla ilgili değerli öğretmenlerim, farklı birkaç kavramla da karşılaşabilirsiniz. Neoliberal eğitim politikaları, liberal eğitim politikaları, postmodern eğitim politikaları ve pozitivist eğitim politikaları şeklinde eğitim politikaları da duyabilirsiniz. Pozitivist dediğimiz nedir? Bilme, deneye, akla önem veren eğitim anlayışıdır. Devlet bunu benimseyerek ne yapar? Bilime, deneye, araştırmaya önem verebilir. Veya neoliberal politikalara bakabilir. Der ki abi benim için öğrenci diye bir şey yok, müşteri, okul diye bir şey yok, işletme. Amaç nedir? Var olan sermayeye ihtiyaç duyulan bireyleri yetiştirmektir. Neoliberal politikalar eğitimi ne içerisine almıştır? Hizmet sektörü içerisine almıştır. Bu şekilde de ne yapılmıştır? Özelleştirmenin önü açılmıştır neoliberal politikalar aracılığı ile. Uzun bir konudur burası. Geldik postmodern. Bu da ne yapar? Yerelliğe, bireyselliğe, özgürlükçü yaklaşıma daha çok önem verirken liberal politikalarda ne ister? Bireysel gelişimin, entelektüel gelişimin, çok yönlü gelişimi esas almaya çalışır. Bunları genel anlamda sadece kavramsal olarak bilin. Belki sorunun bir yerinde neoliberal politikalar geçebilir, liberal politikalar geçebilir, postmodern eğitim anlayışı benimseyen bir ülke diye soru köklerinde geçebilir. Bu açıdan bizim için önemlidir. Peki Türkiye Cumhuriyeti'nde biz siyaseti şekillendiren hangi aktörlerden ve hangi kurumlardan bahsedeceğiz? Temelde 3 tane yer var değerli öğretmenlerim. 1. Milli Eğitim Bakanlığı. Ne yapar? Milli Eğitim Bakanlığı aracılığı ile ne yapılır? Türk eğitim sistemi yönetilir. Tabii bu da yukarıya bağlı. Türkiye Büyük Millet Meclisi içerisinden bazı kararların çıkması gerekiyor. Kanunların çıkması gerekiyor. Ama temel anlamda yöneten kim? Milli Eğitim Bakanlığı'dır. En çok kimle entegredir? Maliye Bakanlığı'yla. Niye? Çünkü sen 10 bin öğretmen mi atacaksın, 50 bin öğretmen mi atacaksın? Kimden karar alırsın bunu? Maliye Bakanlığı'ndan alırsın. O yüzden Milli Eğitim Bakanlığı bizim için önemlidir. Birincisi bu. İki, bu ikisine lütfen dikkat edin. Milli Eğitim Şuraları ve Kalkınma Planları. Bu ikisi siyaset üzerinden nedir? Etkilidir. Eğitimin siyasi politik temeller üzerinde etkilidir.
Önce neyle başlıyoruz? Milli Eğitim Şuralarıyla başlıyoruz. Milli Eğitim Şuralarının temel mantığı nedir? Milli eğitimin en bilimsel nedir? Danışma kuruludur değerli öğretmenlerim. Ne yapılır? Bakanın, bak buraya dikkat ediver özellikle, bakanın isteği üzerine toplanır ve burada ne vardır? O günkü ihtiyaç duyulan eğitim politikalarına karar verilir. Örneğin 4+4'e geçilirken Milli Eğitim Şuralarında alınan kararlar etkili olmuştur. Peki Milli Eğitim Şuralarında alınan kararlar mecbur yapılması mıdır? Nedir? Tavsiye niteliğinde kararlar alınır. O zaman bir Milli Eğitim Şuraları ile ilgili bilmem gereken ne var? 1. Bakanın isteği doğrultusunda toplanması esastır. 1. 2. Bilimsel bir danışma kuruludur. 3. Alınan kararlar tavsiye niteliğindedir. Peki bu kurulda kimler vardır? Öncelikle tabii üyeler var. Kim? Bakan, bakan yardımcısı. Bu işin kim yürütüyor? Sekreterya işini talim terbiye yürütüyor. Sekreterya işini talim terbiye yürütüyor. Dolayısıyla Talim Terbiye Kurulu Başkanlığı, Talim Terbiye Kurulu üyeleri, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden Eğitim Komisyonu'nda görevli kişiler nedir? Bu şuranın tabii üyeleridir. Onun haricinde kim? Milli Eğitim'in tüm paydaşları. Milli Eğitim'in tüm paydaşları nedir? Bu kurulda görev alabilir. Bakan kimi çağırıyorsa. Örneğin bir meslek liseleriyle ilgili bir karar alınacaksa ne yapıyor? Meslek liselerine yönelik olarak otomotiv sektörünün önde gelen kişilerini çağırabilir. Veya sendikaları çağırabilir. Veya bakarsınız öğrenci, veli, öğretmen bunlar ne yapılabilir? Buralara çağırabilir. Peki burada alınan kararlar ne yapılır? Tavsiye niteliğinde yapılır. Şimdi değerli öğretmenlerim, burada bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Bakın, bakan daveti esastır. Önceden 4 yılda bir toplanırdı. Yalnız 2024 yılındaki yönetmelikle birlikte bu 4 yılda bir toplanır ifadesi kaldırıldı. Yerine bakan daveti esastır ifadesi getirildi. Bu da aklının bir köşesinde bulunsun. En son ne zaman yapıldı? 20. Şura 2021 yılında yapıldı. Bundan sonra bakan ne zaman isterse ne yapar? Milli Eğitim Şurası'nı toplama yetkisine sahiptir. Birincisi bu. İkinci bilmen gereken ne? Kalkınma planları ilk defa 1963-1968 yılları arasında uygulanmıştır. Kim tarafından? Devlet Planlama Teşkilatı, DPT Teşkilatı tarafından uygulanmıştır. Ne yapılır? Genel anlamda her 5 yılda bir yapılır ama bazen siyasi sebeplerden, bazen şu sebepten, bazen bu sebepten ara ara kesintilere uğramıştır. Ama ne yapılmıştır? Kalkınma planları hazırlanmaya devam etmiştir. Günümüzde ise en son hazırlanan 12. kalkınma planıdır değerli öğretmenlerim.
12. Kalkınma Planı şu anda yürürlüktedir. 2024-2028 yılları arasındadır. Şunu diyebilirsin. Hocam o zaman kalkınma planları 4 yıllık mı? Bak. 2024, 25, 26, 27, 28. Yani 5 yıllıktır. Hocam 4 yıllık demeyin bak. 5 yılda bir ne yapılır? Kalkınma planları yapılır. Peki kalkınma planları nedir? Geleceğe yöneliktir. Bak buna dikkat et. Geleceğe yönelik devletin neleridir? Hedefleridir, öngörüleridir, istekleridir, arzularıdır. Bunlar ne yapılır? Belirlenir. Bu yüzden de kalkınma planları eğitim açısından önemlidir. Çünkü ne yapılır? Kalkınma planlarında eğitime yönelik de kararlar alınır. Peki bunu kim hazırlıyor? Değerli öğretmenlerim, eskiden dedik ki Devlet Planlama Teşkilatı. Şimdi kim? Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı tarafından hazırlanmaktadır. Şimdi buraya dikkat ediver. Bak, strateji neyle ilgilidir? Siyasi temelle ilgilidir. Peki bütçe kimle ilgili? Ekonomik temelle ilgilidir. Dolayısıyla kalkınma planları hem siyasi hem ekonomiktir. Bu kavrama dikkat ediver. İki, kalkınma planları nedir? Geleceğe yönelik devletin hedefleridir. Bu yüzden siyasi temel içerisinde mutlaka kalkınma planlarını bilmenizde fayda olacaktır. Peki son bir nokta. Ya hocam siyasi aktörler diyorsun, siyaset diyorsun. Bunların aktörleri kim? Bir, devlet var mı? Var. Başka kim var? Siyasi hükümet var yani. İki, bunlar aklına zaten gelecektir. Başka kimler var? Şunlara dikkat ediver değerli öğretmenlerim. Sivil toplum kuruluşları, sendikalar, dernekler de nedir? Bu siyasetin eğitim üzerindeki etkisindeki önemli olan aktörlerden birisidir. Örneğin ne yapıyor? Sendikalar bir şeyle ilgili kararlar, fikirler beyan edebiliyor. Bununla ilgili gerekirse eylemler yapabiliyorlar. O yüzden nedir? Sendikalar, sivil toplum kuruluşları nedir? Dernekler etkilidir. Bir tane daha unutma. Yabancı kuruluşlar, uluslararası kuruluşlar. Ya hocam bizim ülkemizde ne işleri var deme bunların. Türkiye birçok kuruluşa üye mi? Üye. Dolayısıyla ne yapıyor? İster istemez farklı ülkelerle farklı ilişkiler içerisine giriyor. O yüzden OECD veya UNESCO gibi kuruluşlarda nedir? Bizim eğitimimizde söz sahibi olan önemli aktörler içerisinde yer almaktadır diyoruz ve ne yaptık? Siyasi temeli de burada bitirdik. Siyasi temelde bazı yıllar bir soru geliyor, bazı yıllar soru gelmiyor. Ama temel mantıkta siyasi temelle ilgili neyi bil değerli öğretmenim? Siyasetle eğitim doğrudan ilişki içerisindedir. Yetiştirmek istenen insan tipine kim karar verir? Siyaset karar verir. Bunu da unutma diyoruz ve sağlıcakla kal, hoşça kal. Yedi iklim sana yeter. Görüşmek üzere.